Ediyor. Hayat devam ediyor. Hayat dünyanın döngüsü. Ne sizin hayatınızda kötülük olduğu için duracak, ne benim hayatımda e, kötülük olduğu için duracak, ne de en sevdiğiniz adamın, kadının neyse e, hayatında kötülük olduğu için duracak. Ve de hayat durursa, eğer durmanız demek geri adım atmanız demektir kankalar. Durduğunuz an geriye gidiyorsunuz. Egefitness sağlığına bir şey oldu şimdi durursanız geriye giden olacaksınız. O yüzden asla durmayın. Benim için duracak da yok zaten de. Hani öyle bir şey düşünüyorsanız bile Allah'ım ağladım falan yapmayın. Devam edin kankalar. Evet. Bazen üzücü olaylar olabiliyor hayatta ama hayat devam ediyor. Bu yüzden ben bu fiziği inşa etmeye devam ediyorum. Anlamıyor musunuz? Etrafınızdaki herkes sizleri aşağı çekmeye çalışıyor. Herkes, neredeyse herkes sizi yukarı çıkarmaya çalışan insanları, dostları bulmak çok zor. Böyle bir arkadaş çevresi yakalamak çok zor. O yüzden siz bu arkadaş çevresini yakalayamıyorsanız bu arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkartmanız lazım. Ve hayatınızda ne kadar başarılı olduğunuzu bazen unutuyorsunuz ve sizlerin kendi kendinize bunu hatırlatmanız lazım. Bakın, doksan dokuz tane problemim vardır. Ama bir tane sağlık problemim çıkarsa ortaya bir tane problemim kalır abi.